Böyle önden çıkıyoruz.
Yo yo yo, what's happening YouTube demiştim en son.
<laughs> Evet.
Belirli.
Şu an ekran takıyoruz. Ama takıyoruz derken Muhammed yapıyor.
The Teknik Servis.
Aynen, hakkını yiyemeyiz.
The Tech. Eyvallah.
YouTube'dan, TikTok'tan parayı bulamayınca <laughs> kendi işimize yeniden yöneldik.
Kendi işimiz.
<laughs> Yani çakal hile orada yapıp da para milletin videolarını çalmadık, delikanlılık yaptık.
Evet.
Helaliyle kendi işimiz, kendi el sanatkarlığımızı konuşturacağız.
Geçen oturuyordum, bir video çektim, shorts attım. Video ile alakalı hiçbir şey yok. Yunus abi nerede? Ben daha iyi güldüm. <laughs> Senin gülüşünü yedim falan filan yazmışlar.
<laughs>
Dedim okey eyvallah.
Yani <laughs> arada video ile ilgili de yorum yaparsanız seviniriz gençler.
Aynen, videolarla ilgili yorum yapın arkadaşlar.
Yani daha şey olabilir, bizim için etkileyici olabilir. Telefon burada.
Bu arada abi benim kombini çeker misin? Çok tatlı bir...
Oğlum telefonu yapıştırdın mı? Ne yaptın ha?
Yok yapıştırmadım, sakin ol, sakin ol. Benim kombin nasıl arkadaşlar? Çok tatlı bir kombinim yok mu?
Lan gerizekalı, aşağı giydiğin şey benim zaten.
Yok, bu kuzenimin benim. Kerem'in.
Lan şimdi çarpacağım iki tane.
Kerem'in.
Lan benim o.
Yok, bu Kerem'in.
Lan.
Seninki evde.
Aa öyle mi?
Evet.
Ha, pardon tamam.
Ya, <laughs> kameraman ya, aa, ayakkabılarımı da görün arkadaşlar. Ayakkabılarım bayağı çok güzel oluyor.
Mal değneği kombiyi göster diyor, gösteriyorum.
Ha şey. <laughs>
Sonra diyor ki şu işini yap şimdi, iftar olacak.
Kendim.
Adamın işi yetişmeyecek.
Evet. Abi gel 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 gel.
O adam iftardan sonra hemen gelir ha.
Büyük ihtimalle o. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın, ekranı taktıktan sonra yapmanız gereken şey şunlar. Ekranı bir test edin ilk başta. Test etmek önemlidir. Ekrana baktınız.
Tamam yapalım.
Kamerama yaklaş. Neydi abi bu ya? Kameraman yaklaş. Yakın çekim alalım Erol Bey. Hatırlıyor musun bunu?
Yok, nereden hatırlayacağım?
Ya Tostçu Erol vardı ya.
Ben bilmiyorum ki.
İlk çıktığı zamanlar ben bilmiyorum ki.
Ben bilmem öyle şeyler. Yalnız uykulu da gözüksem de yine karizmayım ha.
Ben bilmiyorum ki. Adama
Gençler bu akşam canlı yayın olabilir. Haberiniz olsun.
kurulum yapacağım dedim. Adamın bir an feleğe şaştı böyle şey diyor. Benim Beyoncé hesabım var. <gasps> Falan yaptı böyle.
Beyoncé değildir lan.
<laughs> Beyoncé.
Beyoncé mı? Beyoncé kim olur?
Şarkıcı ol. Beyoncé mi ne öyle bir şey.
Binance. Binance. Finance.
İçinde hat var. Hat var. Kendimizi arayalım bir kontrol et ya da neyse. Bence yapıştırıyorum. Şu an bir sorun sıkıntı yok gibi duruyor.
Tamam yıldız kare şey yaptın mı o bütün her şeyini?
Yaptım bunu her şeyi.
Bir daha yap, millet de görsün.
Bir kere daha yapalım. Videolarda arkadaşlar bakın. Ekranınız değiştikten sonra, teknik servis aldıktan sonra yapmanız gereken şey şu. Yıldız kare 0 yıldız kare. Bakın kırmızı diyor, green diyor, blue diyor. Burada şuradan gelen sesi bakıyor. Sesi duyduk. Sıkıntı yok. Geri geldiniz. Titreme. Bakın titriyor zaten. Dokunmuyorum bile.
Tam touch'ı yap işte, touch'ı yap hadi. Sensör yap. Sensör.
Touch Sonsel Pro Bohoid.
Sensör Pro.
Touch da gayet güzel bir şekilde çalışıyor şu an.
Görüyorsunuz gençler. Bütün detaylarıyla anlatıyoruz.
Aynen öyle. Bunları yapın arkadaşlar. Sensör. Sensör şu an çalışacaktır çünkü jelatin vardır.
Tamam. Tamam.
Fazla çalışıyor.
Halil diyor, Halil.
Halil İNC o.
Halil ne lan? Ne iş yarıyor? Ben bunların hepsini bilmiyorum ha.
Onu ben de yıllardır ben de onu bilmiyorum.
Neyse tamam hadi. Devamını yapıyoruz gençler. Şimdi ekranı yapıştırma moduna geçiyoruz. Tamam hadi çıkar şarjdan.
Yapalım çıkarın arabanın
Arada kameralara dön bir şey söyle millet. Şey yapıyor bir şey olsun.
Cihazın şarjı hala 1 ama o farklı bir sıkıntı olabilir mi?
O bizle alakalı olmaz o.
Bizle alakalı değildir bence de.
Farklı bir sıkıntısı varsa ona bir şey diyemeyiz. Bir olduğuna göre belki de yavaş şarj ediyordur.
Olabilir, olabilir. Bir 2 olmasını bekleyelim mi?
Bekleyelim.
Bir kapatalım. Cihazın bir 2 olmasını bekleyelim.
Gençler şarjın 2 olmasını bekliyoruz. Ona göre şekil alacağız. Bir şey diyor musun şu anda kameraya?
Arkadaşlar videonun yarısındayız ama Allah-u Teala'ya emanet olun demek istiyorum çünkü hoşuma gidiyor bunu söylemek.
Görüyorsunuz gençler. Şimdi part 2'ye geçiyoruz. Evet gençler tekrardan merhaba. Söktüğümüz ekran bu.
Ekran hakkında bilgiler verelim biraz.
Verelim.
Gençler bakın, güvenliğiniz teknik servise götürmeniz lazım. Çünkü adamlar yılların tecrübesi olmasına rağmen bolca bolca buraya yapıştırıcı sürüyorlar. Bu yapıştırıcıyı çok fazla sürmemek lazım. Neden? Cihaz tekrar açılırken problem yaşatabiliyor veya cihazın içerisinde kirlenmeleri büyütebiliyor.
Görüyorsunuz zaten bak pis, şu oksit gibi şey yapmış.
Az kalması lazım.
Kalıp haline gelmiş.
Yani aşırı derece temizledim. Keşke onun öncesinde video temizleseydim.
İşte bunları yaparken böyle açıp video yapman lazım. Anladın mı? Neyse bir dahakine yapacağız inşallah.
Yes. İnşallah.
Şimdi başlıyoruz.
Evet, şimdi. Yanlış bilmiyorsam şu an bu etiketi çıkarmam lazım.
Klipsi taktın mı? Vidaladın mı?
Klipsel tamamdır.
Bu telefonu kapattın değil mi?
Evet, telefon kapalı. Yunus Bey, şuradan ben bir yapıştırıcı alır mıyım ben?
Soralım istersen şeye. Alabilirsiniz tabii. Buna mı koymam lazım? Bunu.
Ama bu her türlü çıkması lazım.
Hayır yani şey yapabiliriz. Arayalım görüntülü Barış abiye. Bunu çıkartıyoruz abi diyelim. Hı?
Belki ben sormayayım.
Tamam sorma. Onu niye çıkartıyoruz ki? Çıkartmadan niye koyulmuyor?
Ama bak zaten şu etiket dışarıda kalır takarsak öyle.
Tamam.
Anladın mı?
Tamam, yapışkanı sürmedim.
Bir kontrol edelim.
Neyi kontrol edeceğim bir de?
Bir ekranı bir açıp bakalım mı?
Aç. Şu an görüntü var gibi.
Evet.
Evet. Şu anda ekranı taktık.
Arkadaşlar.
Klipslerin yerine oturduk. Şuraya plastik koruma şeyini de taktık. Şimdi ekranı yapıştırıyoruz. Haydi bismillah.
Azar azar dökmek lazım köşe taraflara.
Aynen şöyle yavaş yavaş yapıştırıyorsunuz gençler. Sürüyorsun değil mi onu tamamen? Süreceksin.
Tabii.
Hı. Böyle az bir şey yapacaksınız gençler. O zaten eğer ki yapışkan kaliteli bir şeyse zaten onu efendime söyleyeyim tutar. Dandik bir yapışkansa büyük ihtimal ne oluyor biliyor musun? Dandik bir yapışkan kullanıyorlar. Kullananlar o yüzden fazla yapıştırıyor ekran tutsun diye.
Aynen.
Ben öyle düşünüyorum. Gençler videoyu editlerken fark ettim devamını çekmemişiz. Çünkü o ara Muhammed onun ekranı yapıştırdı. Sonrasında da müşterisi geldi acil bir şekilde teslim etmek zorunda kaldık. Ama başarılı bir işlem oldu. Hadi Allah'a emanetsiniz.